<laughs> Ya ben gıcık oluyorum buna ya. Solucan hikayesi. Dur bakayım. Thug Life hikayesi beş.
Bunun birkaç tanesi böyle makaraydı. Gerisi çok cıvıtık geliyordu bana.
Tamam, var mı bildiğiniz şunu izle dediğiniz bir şey?
Uçakta uçaktan atlayan adam mı?
Chat'te hatırlar.
Uçakta taşaklı adam var ona.
Ha, aynen onu hatırlıyorum.
Uçak aynen uçakta.
O güzeldi mesela.
Tek taşaklı adamın <laughs> hikayesi.
Efsane abi, indirdi onu.
Çok şanssız
Ay amına koyayım ya. Üç taşaklı çıkmış. <laughs> Adam harbi şanssız bahtsız bir orospu çocuğu. Of. Hay Allah'ım ya.
Bu benim bu arada abi ya bu şanssızlık.
Ne demek tek taşağım var mı?
Niye tek taşağım var?
Hayır hayır, şanssızlık seviyesi olarak diyor.
Tek taşağı var.
Göt olmaya hazır mısın deyip çıkarttı. Üç taşak da bende var. Hay Allah'ım. Tövbe yarabbim ya. Ne kafasıyla yapıyorlar oğlum bunları? Taş, taşağını çalmış diye bizim chatte de biri. Başka var mı? Bir de bir dakikaya videolar çok iyi. İki deli hikayesi. Gavat berber. <laughs>
Eskiler karışık on dakikalık var, onu aç, onlar iyileri.
Şey var, evli çift var bir tane.
Hulusi,
Ne?
Bir tane evli çift var. O çok iyi.
Tamam onu dur. Bunu izleyeyim. Beş olan en popülerlerini izle. Ya şeref... Şerefsiz. Ya siktir git. Adam hesap yapıyormuş ama <laughs> kırk dakika yarım saat bir saat.
Ay.
Ay tövbe yarabbim ya. Dur bir de evli çift dediniz mi onu da açacağım. Yeni evli mi?
Herhalde.
Alet hikayesi mi? Yeni evli çift mi?
O, el, o olması lazım.
Yok ama bu farklı biri paylaşmış bunu ya.
Dur ben bakayım adına abi.
Sapan hikayesi. Yeni evli çift hikayesi var. Şudur. <laughs>
yeni evli çift
Ya şu müziği duyunca sinirim bozuldu. Papaz da çok iyi.
gerdek gecesi sevişmek için hazırlanırken, kadın birden eşine yapamayacağım der. Eşi sebebini sorduğunda, bu papağan bana bakarken rahat davranamıyorum yanıtını verir. Bunun üzerine adam papağana doğru yönelir. Papağana, şimdi arkanı dön, eğer bizim tarafa dönecek olursan senin ananı sikerim der.
Bunun üzerine papağan arkasını döner. Karı kocanın işi biter, sabah olur. Papağanın arkası hala dönüktür. Çift ise balayına gitmek için valizlerini toplamaya başlarlar. Fakat son bir parça valize sığmamaktadır. İçeride şu diyalog geçer. İttir ittir. Olmuyor, ittiriyorum. Biraz daha zorla. Girdi girecek. Dayanamayacağım, gücüm kalmadı. Ha gayret, sık dişini, az kaldı giriyor. Yok, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi gardırobun üstüne çıkıp oradan atlayayım. Belki o zaman girer. Bunun üzerine papağan arkasını dönerek, "Vallahi değil anamı, sülalemi sikseniz bu pozisyon kaçmaz" der.
Hay Allah'ım ya. Böyle s- bunu zamanında bana yollamışlardı. Sikerim bunlara mı gülüyorsunuz demiştim. Demek ki en boktanını yollamışlar ki. Çok yaratıcı ya. Ya bir de tamam dur, papaz da var.
Abi Temel ile Fadime'ymiş adı.
Çok papaz yazdılar. <laughs> Özledim beni de mi sikiyor şerefsiz Muhammed. Ben şeye bağlar sandım. Papazın eşi falan varsa ona <laughs> bağlar sandım da. Hay Allah'ım ya. beş yüz abonesi var bir de beş yüz k. Az daha papazla yarak yiyecek. Bir de ne dediniz? Son bir de onu açayım hadi baymasın.
Temel ile Fadime.
Ha Temel. Temel'in ev hikayesi mi? Temel ile Fadime hikayesi ha bu hikayesi.
Almanya.
Bu mu Okan?
Şey adam gurbetçi falan o mu?
Ha evet, evet yüksek ihtimal.
Tamam tamam o tamam tamam.
Ya şu mavi şapkayı görünce otomatik ha, postacıymış ben gurbet. Kafayı yiyeceğim ya.
Efsane bu ya.
Canı sıkılan küçük çocuk, bahçede toprağı eşeleyerek çıkardığı solucanlarla oyun
Ay şerefsiz ya.
Pis herifler.
oynamaktadır. Bahçeye gelen dedesi torununa sorar. Evladım, ne yapıyorsun? Çocuk, dedeciğim, solucanları yerinden çıkarıyorum. Dedesi bunun üzerine torununa sorar. Evladım, bu solucanları çıkardığın deliğe tekrar sokabilir misin? Çocuk, dede, bunu nasıl yapacağım ki?
Bu da efsane.
Dedesi, bilemem artık. Yaparsan yirmi liran cepte. Çocuk düşünür ve parayı kapmak için beynini çalıştırır. Sonunda saç spreyini solucanlara sıkarak onları deliğe sokmayı başarır. Çocuk, dedeciğim bak yaptım.
Dedesi, nasıl yaptın? Çocuk, saç spreyiyle dede. Çocuk parayı alır. Ertesi gün babaannesi bahçeye iner ve torununa durup dururken elli lira verir. Çocuk, babaanne neden verdin bana bu parayı? Babaannesi, sen dedene ne güzel şeyler öğretmişsin öyle.
Saç spreyi basmış herif. Paint Terk bir daha son Mokoko açıyorum. <coughs> Mokoko muydu? Neydi lan? Mokoko mu ölü mü? Ölüm mü? Niye bu artı on sekiz lan? Konuşmadan dolayı mı?
Üç tane adam ıssız bir adaya düşer.
Ya ben izlediğimi hatırlıyorum bunu.
Banlanmayalım <laughs> amına koyayım.
Yok ki.
Dolaşırken yamyamlarla
Ne?
Yok lan bir an şey sandım hani görüntü görüntü vardır içinde. Paint değildir de.
karşılaşırlar.
Biz ya bu ne?
Ölene kadar Mokoko.
Bunun bir değişik versiyonu vardı böyle biri karpuz, biri muz, biri çilek getiriyor falan.
Of ya. Melisa da artık zehri attı ya bu ne ya diye.
Yarım saattir direniyor odada.
Şerefsizler ya. <clears throat> Çok değişik kafaymış. Bu video üretmiyor mu artık?
En son ürettikleri pek komik değil abi bu adamın ya.
Yok. Adanalı Cemal ve Maymun'un hikayesi. İki yıl önce atmış zaten son videoyu.
Bu şey değil senin baktığın şu an.
Bu fake abi.
Aa, bu üç yüz kırk beş abone yavşak. Aynısını çalmış amına koyayım. Bir ay önce. Mesela Thug Life yapmış. Bakayım ne kadar değiştirmiş.
Bir üniversitenin kütüphanesinde oğlan kızın masasına yaklaşarak yavaşça sorar. Yanınıza oturabilir miyim? Kız yüksek sesle yanıt verir. Gecemi sizinle berbat etmek istemem. Kızın sözlerini herkes duymuştur. Oğlan çok utanır ve hiçbir şey diyemeden şaşkın şaşkın kendi masasına döner. Birkaç dakika sonra kız yerinden kalkar ve oğlanın masasına yaklaşır ve ona yavaşça şöyle der. Ben psikoloji öğrencisiyim. Demin şaşıran bir erkeğin nasıl tepki vereceğini öğrenmek istemiştim. Bu arada sizi de herkesin önünde biraz utandırdım sanırım. Özür dilerim. Bu kez oğlan yüksek sesle yanıtlar. Ne? Geceliği beş yüz lira mı? Kabilemi sikiyoruz amına koyayım.
Ya tamam hadi güzel laf da.
Ama bu yani artık şey hazır hikayeleri kullanmaya başlamış bayağı.
Evet.
Bu çok eski bir hikaye zaten.
Ya o...
Diğerleri de öyle ki.
Ya evet mesela papağan hikayesini de ben daha önce duymuştum.
Diğerleri de bizim zamanımızda fıkraları. Mokoko da öyle.
Temelli Fadime değil.
Hepsi öyle.
Hay Allah'ım ya ne güldük anasını satayım. Ya buna takılmayalım oğlum, bu bitmez. Üç vampir.
Bence
Üç vampir ne amına koyayım, herkes yazıyor.
Üç vampir çok iyi. Harbi o da iyi.
Bir gün üç vampir kafeye gitmiş. Garson da ne alırsınız efendim demiş.
Duymaktan sıkıldım ya.
Bunun üzerine.
Ben sallama içiyorum orospu çocuklarına ya. Ay iğrenç herif ya.
şu an midem kalktı.
Yeter.
<laughs> Ya bir de bir de küfür ediyor ya. <coughs> Ben sallama içiyorum. <coughs> Orospu çocuğu diyor. Hay Allah'ım. Büyük kafalar bu arada. Yani eğer bunların bütün içindeki muhabbetleri bu adam üretiyorsa, geçtim Paint kısmını. Sanatçı Cengiz. Büyük İhanetler birinci sezon mu? Tamam lan yeter yeter. Allah Allah. Abi eczane hikayesi, o hikayesi, bu hikayesi bitmez lan bu sefer artık gülmek. Kaslarım şey oldu lan. Gülemiyorum.